Bak anamı rahmetlik, babamı rahmetlik de orada değmen döndürüyorlar. Her daim, her gelmez. Nereden geldiyse Atatürk rahmetli geldi. Cevizi bu bilir, iki tane ceviz. Ceviz büyük. Cevizin altına inmiş. Cevizin altına indikten ki çadır kurmuş oraya. Çadırı kurmuş, zatı diyor anamı rahmetlik. Ora gıraş. Yuka yapardım diyor, yumurta kaynatırdım diyor. Rahmetlik o iki çeşmenin suyunu çok içermiş. Ardışlının, bir de Toğulcağın.
Soğucağı.
Hı, serin kule yani soğulacak.
Ha, iki, ikisinin suyunu içermiş, suyu getirilmiş.
Tamam.
Ondan ki durdu dedi. Durduktan ki dedi, o cevize bir de o şeyi konuşmanın içerisini çakmış bir de. Ondan ki gitmiş, az durdu, durdu diyor. E, şey etti gayım diyor. Ortalığı diyor, sulh etti gayım diyor. Bu yoldan geçmiş. Şey diyor, o gavurları diyor, sak ettikten ki diyor, beygire binmiş diyor, askeri, askeri de ardında diyor.
Otu aga otu.
Taşığını etmiş bu kadınla. Paşam, ellerini ayaklarını öpeceğiz paşam. Bizi kurtardın. Bak kadınlar demiş, elimizi ayağımızı öpecek bir şey yok. Onları bitirdik. Irata kavuştunuz. Hiç ondan yana hesap yok dedi diyor. Anamın burada ifadesini aldılar gittiler. O zaman şu deli doktor var. O orayı kazdırdı işte. Bayağı kazanın biri bu. Kazdırdı, orayı yaptı.
Temel attık oraya da yapılmadı oraya.
Yalnız oraya yapılıyormuş.
Yapılacak yapılacak.
Orayı
Değirmen yapılacak oraya, ben biliyorum.
bak canım.
Değirmen yapılacak oraya.
Vallahi yavrum bak, anam, babam, kardeşlerim, horaz, tavuklar, kuk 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 oldu mu lan, civcivleri çıkarttırırlardı.
Oğlan Muhammed.
Hiç onlara da bir yani bir zarar mara gelmezsin. Eti bu evveli yemeği yok. Kalınkı geliyor, Arap köyününkü geliyor, Dadağınkı geliyor. Onlara da oradan kalkma yok hiç.
Peki annen Atatürk'ü görmüş mü?
Kim?
Annen.
Tabii ki.
Yemek yedirdim diyor ya.
Yemek yediriyor.
Yemek.
Kaç kişilerdi orada?
Babamla anam, bir de agamı rahmetli.
Hakan, o gün o yürüyüşün, ordunun geçtiği gün orada kaç kadın vardı?
Ben görmedim ki ne yavrum.
Bu bilmiyorum.
Sen yoktun da hani annen demez miydi yedi sekiz kişiydik, on kişiydik, şu kadardık diye.
Dedi, dedi, dedi.
Bunun babası oluyor işte o.
Bak işte bunun babası oluyor.
Bu yok o zamanlar.
Ha.
Anladım.
Amcam bile ufak, kırklı.
Bak şimdi e, yani ya o millet Kadın ben gibi kadın öküzü koşmuş ya. Taşı işe taşıyacağım diye. Yine kadın yürekliymiş. Yine yürekliymiş. Şimdi yine aynı. Ya Rabbi, Yaradan'la kurban olduğum Allah'ım yardımcımız olsun. Ha, yardımcımız olsun aman Allah'ım, can Allah'ım, ciğer Allah'ım.